Devam edeceğiz. Ankara'dayız. Sözü sevgili Şeyda'ya bırakıyoruz. Türkiye-İtalya maçının sonrasında röportajlar başlıyor.
Karşılaşmanın ardından milli voleybolcumuz İlkin Aydın'la birlikteyiz. İlkin, geçmiş olsun, istemediğimiz bir skor. 3-0'lık net bir galibiyeti beklemiyorduk en azından ama bugün hücumda biraz tutuk başladık. Sen nasıl yorumlarsın mücadeleyi?
Öncelikle tabii ki böyle güzel bir seyircinin önünde Ankara'da kendi evimizde kaybetmek bizi de tabii ki çok üzdü. Ama sonuç olarak turnuva daha bitmedi. Yarın kürsü için tekrardan burada olacağız. Bu maçı tabii ki bu maçtan ders çıkarıp yarınki maça öyle çıkmamız gerekiyor. Yarın üçüncülük için sahada olacağız. Bugünkü maçı yorumlamam gerekirse evet, senin de söylediğin gibi kendi oyunumuzu sahaya yansıtamadığımızı düşünüyorum ben de. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi şimdi bundan ders çıkarıp yola devam etme zamanı.
İlkin, sen de bench'ten girerek önemli katkı verdin. Özellikle savunmada çok büyük enerji kattın takıma. Kendi oyunun için neler söylersin?
Tabii ki kenardan gelince takım için, bu seyirci için gerçekten elimden geleni yapmaya çalıştım. Yetti mi? Tabii ki yetmedi. Çok daha iyisi olabilirdi. Ama söylediğim gibi bu maçtan ders çıkarmak gerekiyor. Ben de aynı şekilde hatalarımdan ders çıkarıp yarınki maça odaklanacağım.
Yarın için başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İlkin Aydın'ın görüşlerini aldık. Söz tekrar sizde Mehmet Sevinç.
Evet, bugün istediğimiz sonucu alamadık belki sevgili seyirciler ama son topa kadar mücadele etti Filenin Sultanları. Öncelikle mücadeleleri için Filenin Sultanlarına teşekkür ederim. Değil mi Özlem? Son topa kadar mücadele ettiler.
Evet, kesinlikle ama beklediğim oyunu sergileyemediler.
Ama şunu her zaman söyledik, İtalya bu turnuvanın ve hatta Dünya Şampiyonası'nın en büyük favorilerinden biri. Gerçekten çok iyi bir takım İtalya. Bu mücadelenin de açıkçası favorisi İtalya'ydı ve 3-0'lık net bir galibiyet aldı İtalya.
Şimdi şöyle, biraz fazla sahada sakin kalamadık. Çok fazla basit hata yaptık ve çok böyle panik havası vardı. Smaçta olsun, defansta olsun, çok acayip toplar düştü. İki kişi birbirine bıraktı. Yani benim o beklediğim kendi oyunumuzu sahaya koysaydık belki çok daha farklı bir skor olabilirdi. Sete yaklaştığımız ve öne geçtiğimiz zamanlar da oldu. O farkı koruyabilseydik ve kendi oyunumuzda oynamaya devam etseydik gerçekten belki de 2-2'ye final setine de gidebilirdik. Çok aslında baktığımızda tabii ki farklar, smaçör farkları bence birazcık da maçın sonucunu belirledi.
Küçük farklar belirledi.
Yani Egonu aslında benim beklediğim gibi çok fazla pas almadı.
Bir de Egonu farkı.
Hani kritik anlarda tabii ki kullanıyorlar ama yine Zehra'yla işte Eda'yla elimizden sektirdik. Arkada defans toplarını çıkarabildik ama biraz hücumda etkisizdik bugün. Özellikle ortalar devre yoktu. Bir tek Eda'nın tek ayakları dışında Zehra'yı çok fazla kullanamadık ki iyi manşet de getiremedik açıkçası. Servisler de istediğimiz gibi olmayınca, yani İtalya'nın oyunu bozamadığımız zaman bize çok büyük sıkıntı yaratır ki o şekilde oldu. Yani servisler çoğu zaman libero'nun üstüne gitti ve çok daha rahat hücum kombinasyonu kurabildiler.
Hemen Giovanni Guidetti'ye gidelim, neler söyleyecek?
Teşekkürler Mehmet Sevinç, Koç, baş antrenör Giovanni Guidetti ile birlikteyiz. Geçmiş olsun öncelikle 3-0'lık bir skor. Hücumda %42'lik bir hücum yüzdesi. Bundan memnun mu? Bu skoru bekliyor muydu?
2%, how you say?
I think that we did our match, the match that unfortunately I expected, and we still not the level of Italy. But we try everything, we push hard, and I think we play two great sets, but we're still not at that level.
Maalesef maç beklediğim gibi gitti. Yani öngördüğüm şekilde gitti. Şu anda İtalya'nın seviyesinde değiliz, üzülerek belirtmek isterim ki. Aslında yapabileceğimiz her şeyi yaptık. İki tane harika set oynadık. Sonuna kadar mücadele ettik. Ama şu anda İtalya ile aynı seviyede değildik bugün.
İkinci setin sonunda çok yaklaşmıştık seti almaya ama çok fazla bireysel hata yaptık. Bireysel hatalarımızı nasıl değerlendirir?
How do you say?
Yeah, but this is the difference between us and them. You know, the quality of the game, we are not still there. So we need to become better, we need to improve, we need to work hard. And if they play good and if we play good, it's not enough. <laughs> We have to play good and hope they have a bad day.
Zaten bizim de yeterli olmadığımız bölümlerden bir tanesi buydu. Onlar iyi oynadığında bizim sadece iyi oynamamız yetmiyor. Biz iyi oynadığımızda onların biraz daha kötü oynaması gerekiyor. Şu andaki durumdan bahsediyorum. Çok fazla çalışmamız gerekiyor. Çok fazla kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bununla alakalı çok fazla üzerine koymamız gereken unsur var.
Son olarak madalya şansımız hala devam ediyor. Turnuvanın sürpriz takımlarından Sırbistan'la oynayacağız. Bronz madalya hayalimiz var.
Of course, all these people, they deserve to see Turkey on the podium. And so tomorrow we will fight very hard for this.
Buradaki herkes, bizi destekleyen herkes, ekranları başında bizi destekleyen herkes Türk milli takımını podyumda görmeyi hak ediyor. Yarın onlar için podyumda olabilmek için, bronz madalyayı alabilmek için her şeyi yapacağız. Sırbistan'ı yenmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Yarın için başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler. Söz tekrar size.
Evet, Giovanni Guidetti'nin de görüşlerini aldık sevgili seyirciler. Aslında kağıt üzerinde ben de söylemiştim. Favori İtalya'ydı. Giovanni Guidetti de öyle söyledi. Henüz o seviyeye gelemedik açıklamasında bulundu. Bazen bu yaptığı değerlendirmeler nedeniyle de çok eleştiriliyor tabii Giovanni Guidetti ama o düşüncelerini söylüyor. Bugün baktığımızda yine kritik anlarda özellikle skor birbirine yaklaştığında Egonu'nun daha fazla top aldığını, İtalya rahatken set başlarında, set ortalarında topun dağıldığını gördük. Küçük farklar aslında belirtti.
Evet.
Setin galibini belirledi dedik ya, o farklardan biri de Egonu'ydu. Egonu'yu konuşuyorduk. Devam edelim.